Herkese merhabalar arkadaşlar. Kerimciğim, sen bugün ne yapıyorsun bakalım? Söyler misin, ne yapıyorsun sen? Top mu yiyorsun anneciğim? Arkadaşlar bugün Kerim'in şişme havuzunu şişirdik. Böyle topları da içine koyduk. Kerim bütün gün kendine bunun içinde etkinlikler yapsın. Olur mu anneciğim? Böyle renkli topları çok sevdi Kerim. Bu renkli toplarla oyunlar oynasın kendine. Tamam mı bebişkom? Bebişkom. Anne bak bakalım, sen bugün bunun içinde oyunlar mı oynayacaksın? Evet, Kerim bugün şişme havuzunda oyunlar oynayacak. Toplarla oyunlar oynayacak. Böylesi daha iyi oldu. Böyle toplarımız etrafa saçılmıyor. Değil mi Kerimciğim? Sen atmazsan saçılmaz. Ha bebeğim. <laughs> Nerede senin topun? Şık şık yapan topun nerede? Şık şık yapan topunu göster bakalım. Aa, arkada bir tane de ördek varmış Kerim. Aa Kerim, ben oradaki ördeği gördüm. Sen ve ben ördek, değil mi? <laughs> Ördek. Sen Kerim'in arkadaşı mısın ördek? <laughs> Ne yapıyorsun bebişkom? Çıkacak mısın? Bebişkoş. Aa, ördek seni çağırıyor. Bak bak. Ördek. Ördek. Bak. Ördek seni çağırıyor. Git. Kerim. Kerim gak gak, Kerim gak gak, neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Kerim adam, Kerim adam neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aferin sana. Kerim, bunun içine su doldurursak daha çok eğlenirsin anneciğim. Havalar biraz ısınsın. Böyle su da doldururuz, çatıya koyarız. İçinde yüzersin değil mi anneciğim? <laughs> İzmir'deki evimize de götürürüz. Orada Kerim güzel güzel bahçede yüzer kendine. Ama çiçeğimi ellemek yok. Hayır Kerim, cız cız. Cız anneciğim, ona elleme bebeğim. Cız o, cız cız. Hayır Kerim. Buradaymış, buradaymış. İşte buradaymış. Hop, attım. Attım. Bak bak, burada da var bir tane. Bak burada yeşil top varmış Kerim. Bak anneciğim, bak yeşil. Kerim bak, burada yeşil top varmış. Kerimcan al, yeşil topu kafana geçiriyorum. Hop, Hoppa! Yeşil top geldi. <laughs> Yeşil top geldi. Neredeymiş yeşil top? Göster bakalım anneye. Yeşil topları göster. Ay ne oldu? Anneye top ver bakalım. Ver anneye top. At anneye. At bakalım. Anne top at bakalım. Kerimcan. Neredeymiş Kerim bebek? Al kırmızı topu sana atıyorum. Attım. Oy, kırmızı top nereye gitti? Evet, sen de anneye atmak ister misin? Sen de anneye atmak ister misin? Al, al yeşil topu atıyorum şimdi de. Al yeşil top. Yeşil topu attım. Ay nereye gitti? Tamam, mavi topu atıyorum şimdi de. Yakala. Attım. Mavi top da gitti. Sarı topu atıyorum şimdi. Sarı top neredeymiş? Sarı top Kerim'in elindeymiş. Sarı topu attım. Aa, Kerim gitti arkadaşlar. Gördünüz mü? Havuzdan çıkmış ve oraya da bir tane kırmızı top kaçmış. Nereye gitti topun anneciğim? Al bakalım topunu. Al bakalım. Al ve gel. Hadi bakalım. Al topunu. Aa, Kerim topu elledikçe top gidiyor. Top sana doğru geldi. Hadi gel bakalım. Gel, renkleri öğreneceğiz seninle. Gel, renkleri öğreneceğiz. Gel. Gel bakalım, gel bakalım. Havuza gel bakalım. Neredeymiş oğlumun kırmızı topu? Buradaymış Kerim. Kırmızı topu atıyorum sana. Yakala Kerim. Kırmızı top geliyor. Kerim, kırmızı top neredeymiş? Kerim, kırmızı top buradaymış. Atıyorum. Kırmızı top neredesin? Kırmızı top buradayım. Anne seni atıyor. <laughs> Kerimcim hadi gel. Gel gel Kerim. Buradayım. Kırmızı topu gördün mü sen? Bak şimdi de sarı topu atıyorum. Bak bak. Anneye bak seni inatçı keçi. Sarı top neredeymiş Kerim? Nereye gidiyorsun anneciğim? Büyük topu mu alacaksın? Tamam al ve gel hadi. Büyük topu al ve gel hadi. Zıp zıp. Zıp zıp topumuz neredeymiş? Zıp zıp topumuz buradaymış anneciğim. Sarı top geldi Kerim'in kafasına.
Bak ördek geliyor. Bak bak ördek geliyor. Bak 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 bak. Aa, ördek de geldi. Ördek adam geldi Kerim'in yanına. Kerim, aa Kerim oyuncağı kırdı, gördünüz mü? Çok yaşa bebeğim. Kerim oyuncağı da kırdı, gördünüz mü arkadaşlar? Sen ne yaptın ona Kerim? Anneye dön bakalım bebeğim. Oy, ne oldu bebişkoma? Ne oldu bebişko? Annem. Oy, kırmızı top oğlumun kafasına mı gitti? <laughs> Peki sarı top neredeymiş? O da buradaymış. O da Kerim'in kafasına gitti. Peki yeşil topumuz neredeymiş? Kerim, bak havuzla aynı renkte yeşil top bu. Gördün mü? Al bakalım yeşil topu da. Al bakalım, al bakalım. Arkadaşlar bizim gibi evin içinde şişme havuzu şişiren var mı? Biz şişme havuzumuzu evin içinde şişirdik. Böyle Kerim içinde oyunlar oynasın, toplar oynasın. Bu şekilde kullanıyorum şimdilik Kerim'i. Tabii ki tatile gittiğimizde Kerim'in şişme havuzunu da götürüp Kerim'i de içine koyup içini de su doldurup Kerim yüzecek değil mi anneciğim? Nereye gidiyorsun bebeğim? Aa Kerim, burada bu kadar top varken sen nereye gidiyorsun minik bebek? Attım. Sarı top neredeymiş? Attım sana bal oğlum. Gel, gel. Bak burada kırmızı top da varmış Kerim. Gördün mü bebişkom? Orada da mı rengarenk oyuncaklar var? Arkadaşlar Kerim rengarenk oyuncakları çok seviyor. Toplara zaten bayılıyor, bayılıyor. Mavi top neredesin? Hadi tekrar havuza bakalım. Ya havuz daha güzel değil mi? Ben sana söylemiştim. Neredesin bebişkom? Mavi topu atıyorum. Mavi top geldi. Gördün mü? Mavi top da geldi. Gördün mü bebişkom? Allah, ne oluyor sana? Ne oluyor? Ne oldu bebeğim? Gel gel gel. Gel bakalım minik yavru. Minik yavru ne yapıyor orada ya? Getir bakalım oyuncağını. Getir bakalım. Getir bakalım. Onunla oyun oynayalım seninle. Gel. Gel takalım. Gel takalım bakalım. Takalım. Ne yaptın böyle anneciğim ya? Şöyle taktık. Ördeği. Gel ördeği koyacağız içine gel. Bak ördeğe, bak ördeğe. Getir ördeği koyalım içine bebişkom. Getir. Ama bebişkom sen ne yapıyorsun? Çıkacak mısın? Al. Gitti ördeğin.
Sıkıldın mı bebeğim? Sıkıldın mı? Sabahtan beri içinde oynuyor. Aa, orada Memi mi varmış? Sen Memi'ye mi gittin? Sen Memi'ye mi gittin? <laughs> Aferin sana. Bal oğlum. Gel bakalım. Hadi girelim mi? Hadi gidelim mama yiyelim hadi. Mamaya gidiyor. Kerim mamaya gidiyor arkadaşlar. Kerim mamaya gidiyor. Nereye bebişkom? Mama mı? Mama sandalyesi mi? Mama dedim, gördünüz mü arkadaşlar? Mama yiyelim dedim. Hemen mama sandalyesine gitti. Neredeymiş oğlumun maması? Neredeymiş oğlumun maması? Hadi biz mama yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Biz mamamızı yerken siz de Kerim'in kanalına abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Kerim, hadi bakalım hoşça kal de. Bay bay yap bakalım. Kerim bay bay yap bakalım. Al.